Haydi düşün bakalım, sence SpongeBob nereden çıktı? Deniz altında sarı kare bir adam. Biraz garip değil mi? Bir gün bir çizer mikroskopa bakıyormuş. Bir de ne görsün? Minicik, kıpır kıpır bir deniz süngeri. Ama öyle duruyor ki resmen gülümseyip merhaba diyecek. Çizer şaşırmış. Hmm. Ya bu sünger konuşsaydı, ya işe gitseydi, hatta hamburger yapsaydı. Hop! Bir anda kafasında bir ışık yanmış. Kare bir sünger çizelim. Niye kare mi? Çünkü kare sünger yuvarlak olandan çok daha komik duruyor. Sonra demiş ki tamam, bir de deniz altında bir şehir kurayım. Adı da Bikini Bottom olsun. He he. Böylece dünyanın en sevimli, en komik ve en enerjik süngeri doğmuş. Sünger Bob Kare Pantolon. Peki sen olsan hangi deniz canlısından bir çizgi film kahramanı yaratırdın? Ahtapot, balina yoksa konuşan bir deniz yıldızı mı? Yorumlara yaz.